Bugünkü Louvre soygunu. Arsene Lupin geri mi döndü? Bugün Paris'te bir şey oldu. Louvre Müzesi soyuldu. Evet, yanlış duymadın. Dünyanın en ünlü müzesi gündüz vakti hedef alındı. Sadece 7 dakika sürdü. Hırsızlar bir sepetli vinçle içeri girdi. Doğruca Apollo Galerisi'ne yöneldi. Orada ne vardı biliyor musun? Fransız taç mücevherleri. İmparatoriçe Eugenie'ye ait bir taç bile çalındı. Polis olay yerine vardığında hırsızlar çoktan motosikletlerle kayıplara karışmıştı. Ne güvenlik kameraları, ne alarmlar, hiçbiri onları durduramadı. Peki bu kadar planlı, hızlı ve cesur bir soygun sana birini hatırlatmadı mı? Arsene Lupin, zekasıyla efsane olan karakter. Sanki kitaplardan çıkıp gerçek hayata karıştı. Belki de bu soygun sadece bir hırsızlık değil, bir Lupin hayranının mükemmel hırsızlık planıydı. Sence bu olay Arsene Lupin tarzı mıydı yoksa iyi planlanmış bir hırsızlık mı? Yorumlara yaz. Bakalım kaç kişi Arsene Lupin diyor.